Hello arkadaşlar. Şimdi şey bulacağız. Neyse. Hemen ışığı açıyorum. Bugün aha. Gel abi, biraz kafanı eğer biraz kafanı kapatın. Bugün ikinci sınıf ikinci sınıfa yeni geçenler. Dersimiz çok zor değil. Matematik, İngiliz, İngiliz, İngiliz falan, İngiliz, İngiliz dersi oluyor. Lütfen dersiniz eksik olmasın. Bana abone olmayı unutmayınız. Bugün ders yapacağız. Evet arkadaşlar. Şurayı size okuyorum. Hemen okuyorum. Arkadaşlar bazılarını çık. İki o ikinci sınıfa gidenler çok şanslı. Ama biraz zor. Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Lütfen bekleyin. Hemen. Evet arkadaşlar, devam ettirmek isterim. Hemen tuvalete gidip geldim. Tamam. Tamam. Ödevimi yapayım, geliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum maalesef.